Merhaba arkadaşlar, ben Maskeli Kız. Bugün sizlerle beraber DinoRun oynuyoruz. Bu sefer yüzümü göstermedim. Yani Roblox yüzümü göstermedim. Oyunu öğrenmenizi istiyorum. Genelde size oyunları göstermiyorum. Adını yazmayı unutuyorum ama açıklama kısmına artık yazacağım. Beğeniler geldikçe ben de size sunacağım bunları. Bazı yerlerini kesmiş ya. Bakın şurayı kestim mesela. Neyse hadi bakalım videoya başlıyoruz. Ya yandım ya, of. Evet arkadaşlar, rekorum şu an buraya kadar bu kadardı. Evet şu an ben birinciyim. İyi. Hayır. Evet yedi yüz elli ve şu ana kadar beş bin dört yüz kırk beş yaptım. Roblox parası arıyoruz, fark ettiniz mi? Hip bir, hop iki, hop merhaba zombi. Ay korktum. Hayır. Bunlar da çok kötüyüm. <laughs> Neden rekora bakarken yaptın Nisa? Bak kuzenimin adını demekten de bıktım ya. Evet arkadaşlar, size gerçekten bir şey söylemek istiyorum. Kuzenimin adı dediğim aslında benim adım. Çok özür dilerim, size yalan söyledim. Ama artık adımı biliyorsunuz. Robloxçulardan, yani herkes nis dört Pro'dan. Yani neden eskiden kurduğum için bu ismi şu an nedenini bilmiyorum. Yani eskiden kurmaya... Öf! Hep konuşurken böyle yapıyorsun. Hayır ikinci ol, Allah seni. Neyse konuşmayacağım. Bak ben ben bu. <laughs> Ben kazanacağım. Ay şu an çok geç basıyorum. Şu an kaç bakamıyorum. Siz bakarsınız. <laughs> Hayır hayır, geri gidemiyor muyuz ya? Ay. Ay delireceğim. Adam beni geçti, sekiz yüzü geçti ya, yemin ediyorum. <laughs> Bu bana yapılan eziyet mi ya? Ya neyse. Neyse bu sefer buradan geçmeyeceğim. Burayı merak ettim. Sizin için oh, ölüm yokmuş. <laughs> Ölüm yokmuş. Ya. Ya. Adam beni beş, iki, üç kat şen...
I, I, şu an çok can çekişiyorum. Şu mermiler, ay diyemiyorum. Arkadaşlar yanımda mikrofonum yok. Mikrofonum şey değil. Ya konuşurken böyle şeyler mi oluyor ya? Evet arkadaşlar, şu an basıyorum. Artık yeter ama ha. İlla sesimi çıkartacaksın. Evet, şu an gecenin biri. Tam biri ama. Az önce biri. Yakında öleceğimi seziyorum ah. Bakın şu zıplama vardı bayağı kö- Bak ilk o ya şu an beni geçmek üzere. Yani şu an e, neyse. Bak bak ha evet evet yandı galiba. İlk defa şu an bunda yanıyorum. Neyse. Of, oradakini de aldık. Yeter lan. <laughs> Evet şu an bir. <laughs> Bir yazıyor, ne garip. Ya oyun. Hay ben. Ne ara düştüm lan. Hayattan bıktım. Gerçekten usandım. Ya para alınca da ne oluyor ki? Bir şey mi satın alacağız? Zaten başladığımız gibi Press to started bir şeyler yazıyor. Şu an paraları kapacağım. En sonunda nasıl... O değmedi. Of, bıktım. <sighs> Oyunum kasıp durmasından bıktım ya. Evet arkadaşlar, şu an yine basıyorum ama olmuyor. Heh.
Uy. Yağarken zıplayacağız yani ben mantık çözemiyorum. İş. Evet arkadaşlar, şu an bir tek üç kişi kaldı. Saat bir ya. <laughs> Ona rağmendir. Şu an dört beş mesaj geliyor. Anlamadım yani. He. Of yeter. Oha. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bu videoda bitiriyordum ama bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eksi bir ne lan? Bu o mu? Bu kız mı? Aha. Bayağı kişi geldi. Şu dört mesaj ne? Hay ben ne? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.